Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda toplama ve çıkarma işlemiyle matematiğe başlıyoruz. İlk ders olması sebebiyle de heyecanımız gözlerimizden okunuyor. Evet, toplama ve çıkarma işlemi dersine başlıyoruz. Evet, ilk kuralımız pozitif iki tam sayının toplamı. Pozitif iki tam sayının toplamında sonuç nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Evet, pozitif iki tam sayının toplamında sonuç pozitiftir. dört artı altı ondur arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dört artı kırk sekiz. Burada arkadaşlar şöyle bir pratiklik yapabiliriz. dört, sekiz daha nedir? on ikinin ikisi elde var bir. bir, dört daha beş, bir daha altmış iki olacaktır. altı, dört daha onun sıfır elde var bir. bir, dört daha beş, bir daha elde bir vardı altı. iki, bir daha üç olacaktır arkadaşlar. Cevabımız üç yüz altmış. on yedi artı sekiz nedir? yirmi beştir arkadaşlar. iki pozitif sayı. Şöyle yazsa da pozitif olduğunu anlarım. Böyle yazsa da pozitif olduğunu anlarım arkadaşlar. Yani önünde bir şey yazmıyorsa, yani bir şey yazmıyorsa derken şöyle işaret yoksa pozitiftir. Varsa pozitif ya da negatif olduğu zaten anlaşılır. beş, sekiz daha on üçün üçü elde var bir. altı, yedi daha on üç, bir daha on dördün dördü elde var yine bir. üç, dört daha yedi, bir daha sekiz olacaktır. sekiz yüz kırk üç gelecek. bir, altı daha yedi, iki, dokuz daha nedir? on bir'dir arkadaşlar. Cevabımız yüz on yedi. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Kolay bir soru. Negatif iki tam sayının toplamında sonuç nedir arkadaşlar? E tabii ki de negatif olacaktır. Eksi yirmi eksi dört. Eksi yirmiye eksi dört eklenirse ne olur? Harikasın, eksi yirmi dört olur değil mi? Negatif taraftayız. Yine negatif tarafa doğru gidiyoruz. Eksi üçe eksi iki eklenirse eksi beş. Çok güzel. Eksi doksan altıya eksi on bir eklenirse ne olur arkadaşlar? altı bir daha yedi. dokuz bir daha on. İşaretine eksi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Toplama gibi düşünüp sonra işaret neyse onu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. altı sekiz daha on dördün dördü elde var bir. dört bir daha beş, elde de bir vardı altı. Önüne işaretlerini koyuyoruz. Tamam mı? Burada yaptığımız gibi sadece işaretlere dikkat ediyoruz ve işareti ona ekliyoruz başına. bir dokuz daha onun sıfır elde var bir. dokuz iki daha on bir, bir daha on iki. İşaretimiz de eksi. beş beş daha onun sıfır elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde vardı üç oldu. üç bir daha dört, işaretimiz de eksi. Evet, sıfır sıfır ne olur? sıfır yapar. beş beş daha onun sıfır elde var bir. iki altı daha sekiz, bir de elde var dokuz. bir de ekledim bin dokuz yüz. Eksiyi de unutmuyorum. Bunu da arkadaşlar size bırakıyorum. Basit bir mantık arkadaşlar. Zıt işaretli iki sayının toplamı işarete bakılmadan arkadaşlar büyük olan sayıdan Küçük olan sayı çıkartılarak bulunur. Mesela bakın şimdi. on iki mi büyük beş mi? on iki. O zaman işaretimiz artı olacak bir kere. on iki eksi beş yedidir. Büyük olandan küçük sayıyı çıkarttım. Ve büyük olan işareti konur arkadaşlar. on sekiz mi büyük dokuz mu? on sekiz. O zaman işaretimiz artı. on sekizden dokuz çıktı, dokuz kaldı. on sekiz mi büyük yirmi dört mü? yirmi dört büyük. İşaretine eksi. yirmi dörtten on sekiz çıktı. altı kaldı. beş artı altı arkadaşlar. Bakın artı altıyı böyle parantez içinde de görebilirsiniz. beş mi büyük altı mı? altı büyük, o zaman işaretimiz artı. altı eksi beşten cevabımız artı bir olacaktır. yüz mü büyük doksan dört mü? yüz büyük, o zaman işaretimiz eksi. yüzden doksan dört çıktı. altı kaldı. doksan yedi mi büyük kırk sekiz mi? doksan yedi büyük, o zaman işaretimiz artı. doksan yediden kırk sekiz çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? Böyle düşünebilirsiniz ya da kırk sekize kaç eklersem doksan yedi olur. elli eklersem ne olur? doksan sekiz olur. Bir çıkardım kırk dokuz. Bakın böyle de gidebiliriz. elli üç mü büyük kırk yedi mi? Hocam elli üç büyük. O zaman artı. kırk yediye kaç eklersem elli üç yapar? altı. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar ve işaretler çarpımına geçelim. Burası önemli bir yer arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Aynı işaretli sayıların artı ile artı nedir? Artıdır arkadaşlar çarpımı. Artı ile artının çarpımı artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı da artı gelecektir arkadaşlar. Yani ben şurada aynı işaretler görüyorsam neymiş? Artıymış. Zıt işaretli ise eksidir. Bakalım ne olacak sorular üzerinde görelim. on artı ile artının çarpımı artı. O zaman on artı beşten cevabımız on beştir. Artı ile artının çarpımı artı. O zaman otuz beş ile yediyi topla diyor bana. kırk iki yapacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı. kırk iki artı dörtmüş aslında bu. kırk altı gelecek. Eksi ile eksinin çarpımı artı. otuz altı artı on beş haline döndü soru. otuz ondan kırk, kırk beş, elli bir olacak bunun cevabı. Bunu da size bırakıyorum. Kolay bir mantık. Yorumlarda bekliyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi. O zaman soru yirmi üç eksi dört haline geldi. yirmi üçten dört çıkarsa da ne kalır? on dokuz kalacak. Artı ile artının çarpımı, pardon arkadaşlar şurası yanlış olmuş. Eksi olacak şurası. Evet, ne oldu? Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi yirmi yedi. Eksi altıdan ne oldu arkadaşlar? Eksi otuz üç oldu. Eksi ile artının çarpımı eksi. Yani dört yüz on beş eksi kırk haline geldi arkadaşlar. Bu ne yapar? üç yüz altmış olsa dört yüz olur. üç yüz yetmiş beş yapacak.
Eksi ile artının çarpımı eksi iki yüz on beş eksi yüz on beş olacaktır. O da mis gibi yüz geldi. Evet, burayı da size bırakıyorum arkadaşlar ve şimdi sorulara geçelim artık. sekiz artı yüz yirmi beş kaçtır? sekiz beş daha on üçün üçü. Elde var bir. dört iki daha altı bir daha yedi. yüz yetmiş üç gelecektir burası. İkisi de artı olduğu için cevabımız artı geldi. A neymiş? yüz yetmiş üç. B'ye bakalım. Eksi ne olacaktır? Eksi gelecektir. İkisi de eksi olduğu için. beş sıfır daha beş. iki dokuz daha on birin biri elde var bir. bir bir daha iki. Ne oldu? O zaman B'miz artı B'yi de gösterelim. Eksi iki yüz on beş şeklinde. Direkt eksi iki yüz on beş şeklinde de yazabilirsin arkadaşlar ama ben bu şekilde sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyorum o yüzden. Eksi, bak şimdi eksi, sorudan gelen eksi. Şimdi C'yi bulacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi kırk beş eksi yirmi dört yapacak. Eksi ile eksi nedir? Eksi yapacak tabii ki de. beş dört daha dokuz, dört iki daha altı, eksi altmış dokuz yaptı. C'miz ne? Eksi altmış dokuz. Bakın direkt C'ye eksi altmış dokuz yazsaydınız buradaki eksiyle kafanız karışacak ve cevabı muhtemelen yanlış bulacaktınız. yüz yetmiş üç artı ile eksinin çarpımı eksi iki yüz on beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı altmış dokuz yapacaktır. Şimdi böyle üçlü ifadelerde hiç göstermedik örnek olarak ama istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela yüz yetmiş üç ile altmış dokuzu toplayıp eksi iki yüz on beşte işlem yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Öyle yapalım. yüz yetmiş üç ile altmış dokuzu bir toplayalım. dokuz üç üç dokuz daha on ikinin ikisi elde var bir. yedi altı daha on üç bir daha on dördün dördü elde var bir. bir bir daha iki. iki yüz kırk iki eksi iki yüz on beş haline geldim. iki yüz on beşe kaç eklersem iki yüz kırk iki olur arkadaşlar? yirmi yedi doğru mudur? Doğrudur. Cevabımız neymiş arkadaşlar? yirmi yediymiş. Bu soruyu doğru çözen arkadaşlar gerçekten iyi yoldasınız. Şimdi bakalım yeni nesil nasıl gelebilir? Biraz uzattım arkadaşlar. Daha güzel şekilde de yazılabilir ama. Bakalım şimdi. A, B, C sayıları var. Bir de D sayısı var arkadaşlar. D sayısı burada gözükmüyor. Bakalım sorunun soruyu okuyalım ve görelim. Birinci satırın toplamı iki yüz. Birinci satır neresi? Şu, şu sıra birinci satırmış. Şunlar da bölmeler olarak kabul edilmiş. Birinci satırda ne var? A var. B var. Ve de yüz kırk sayıları var. Bunların toplamı iki yüzmüş. Tamam, bu dursun bir kenarda bakalım. İkinci satırın toplamı neymiş? Ha, ikinci satır toplayabilirim. Zaten tüm sayılar var. Neymiş? yirmi dört eksi on altı artı kırk sekiz. Yani normalde yirmi dört artı eksi on altı yazacağım da oradan gittiğini siz görüyorsunuz. Yani şöyle yirmi dört artı eksi on altıdan yine bu hale gelecek. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Artı kırk sekiz. Ne oldu arkadaşlar? yirmi dört eksi on altı nedir? sekiz. kırk sekiz daha elli altı yaptı.
Ne yaptık arkadaşlar? D sayısını elli altı olarak bulduk. Bu dursun kenarda. Evet, dördüncü satırın toplamı elliymiş. Dördüncü satır bu. C artı eksi otuz artı doksanın toplamı elliymiş. Çok güzel. Eksi otuz artı doksan ne yapar arkadaşlar? altmış yapar değil mi? doksan büyük otuz mu büyük? doksan büyük. İşaretine artı artıyı ekledim. doksanla otuz çıktı, altmış kaldı. Şurası elli, özür diliyorum bakın. C artı altmış, C artı altmış eşittir elli ise C buradan ne geldi? Eksi on geldi arkadaşlar. Değil mi? altmışa neyi toplarsam elli yapar. Eksi onu, harikasınız. Evet. C sayısını da buldum. A ile B'yi bilmiyorum. Birinci bölmenin toplamı da eksi otuzdur. Hmm. Bak şimdi birinci bölmede ne var? A var. yirmi dört var. doksan dokuz var. Bir de C var. C'yi zaten eksi on olarak biliyorum. Yine arkadaşlar şöyle artı eksi on yazdım. Değil mi? doksan dokuz artı eksi on. Eksi on ne C? Artı eksinin çarpımından direkt bu hale getirdim. Bunun toplamı neye eşitmiş? Eksi otuza eşitmiş. A artı yirmi doksan daha yüz on, yüz on dokuz ne olur arkadaşlar? yüz yirmi üç olur. Eksi on, eksi otuz yaptım. Arkadaşlar eksi onu karşı atalım. A artı yüz yirmi üç ne olur arkadaşlar? Eksi on karşı artı on olarak geçtim. Eksi yirmi olur. Arkadaşlar buradan da A ne oldu? Eksi yüz kırk üç oldu. Artı yüz yirmi üç karşı eksi yüz yirmi üç olarak geçti. A da eksi yüz kırk üç olarak geldi. Bunları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ee, şuraya yapalım. Şuraya çözümü yazalım şuraya. A'mız eksi yüz kırk üç. B'miz ne kaç arkadaşlar? B'miz kaç? B'yi de burada bulacağız arkadaşlar. A'mız eksi yüz kırk üçtü. A'mız şuraya eksi yüz kırk üç diyorum A'mız. B'miz ve C neydi toplamı? iki yüz zaten. Şuranın toplamı iki yüzdü. Eksi yüz kırk üç artı yüz kırk ne yapar arkadaşlar? Eksi üç yapar. Neden? Çünkü yüz kırk üç daha büyük. Eksi üç artı B iki yüz ise B'de ne geldi? iki yüz üç geldi. Buradaki B'yi kaç olarak buldum? iki yüz üç olarak buldum. C'miz neymiş? Eksi onmuş. D'miz neymiş arkadaşlar? E, artı elli altıymış. Bunun toplamını bulup bana aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben hani uzatmayayım artık. Gerisini mantığını anladınız diye düşünüyorum. Güzel bir soru. Arkadaşlar keşke bir sayfa yer verseymişim. Bu kadar uzun olacağını düşünmüyordum cevabı. Evet, geldik son iki sorumuza. Evet, geldik bu soruya arkadaşlar. Bu soru biraz daha farklı. Şimdi bakalım. A eksi B yetmiş, C artı D eksi yirmi, A, B, C artı otuzun toplamı yüz yirmi. Bir kere şurayı bulabiliriz değil mi? Burası nedir arkadaşlar?
Şurayı görmeyin. Bir sayıyla otuz toplamışım yüz yirmi. Bu sayı nedir? doksandır değil mi? Çok çok mantıklı. Konuşamadım. doksan. Evet. A artı B artı D'nin de eksi on olduğunu biliyoruz. Buna göre A eksi C artı B eksi D kaçtır? Ya şimdi buna tek tek değer versen milyon tane sayı değer verebilirsin yani buraya. yetmiş bire bir, yetmişe sıfır gibi bir sürü sayılar verebilirsin. Şimdi burada bir şey yakalamak lazım. Bakın şunu biliyorum. A artı B artı C'nin doksan. Elimde olan verileri yazayım. Bir de A artı B artı D var. O da eksi on. Yani şimdi şöyle düşünsem. Aslında bunu daha bu hani ilk videoda göstermek mantıklı değil ama şimdi mesela bunu taraf tarafa toplasam ne olur? iki A, iki B, C artı D bir de ne olur? seksen kalır. Buradan gidebilir miyim? Gidemem değil mi? Mantıklı değil. Şimdi mesela buradan bunu çıkarsam. Bakın çıkarıyorum. Çünkü bakın benzer şeyler varsa arkadaşlar çıkartma yapabilirsiniz. Benzer şeyler varsa. Hani gidebileceğini görüyorsunuz. Ne oldu şimdi bak yukarısı aynı bak. Dokunmadım yukarıya. A artı B artı C ne? doksan. Dokunmadım oraya. Bakın oraya dokunmadım. Dikkat edin. Burada da eksiyle çarpmak diyorum. Eksiyle çarpıyorum. Eksiyle A'nın çarpımı eksi A. Eksi ile B'nin çarpımı eksi B işaret bakımından. Eksi ile D'nin çarpımı eksi D. E bu da çarpılacak on. Ha, şimdi topladığım zaman arkadaşlar A'lar gitti. B'ler gitti. C eksi D kaldı. Bu neymiş? doksan artı ondan yüz. Bakın şimdi yukarıda ne var? C artı D var. Eksi yirmi. E, C eksi D var yüz. E bunu da taraf tarafa topla bak şimdi. Topladığımda ne oldu? D'ler gitti. iki C neymiş? yüz eksi yirmiden seksenmiş. C de kırkmış. Evet. Ne oldu arkadaşlar? C kırk geldi. C kırk ise D nedir arkadaşlar? kırkla neyi toplarsam eksi yirmi yapar? Eksi altmış. Bakın şimdi. altmış mı büyük, kırk mı büyük? altmış büyük. O zaman eksi olacak cevap. E cevap eksi. Tamam doğru. altmıştan kırk çıktı, yirmi kaldı bu kadar. D'yi de bulduk. Harikasın. Şimdi bak. D'yi bulduk değil mi? Eksi altmış. A ile B. A artı B ne kalır abi? Alt, eksi altmış ile neyi toplarsam eksi on yapar? elli. Çok güzel değil mi? elli. A artı B neymiş? E, elliymiş. E, A eksi B'yi biliyorum. yetmiş olduğunu. E, taraf tarafa topla. Bunlar gitti. iki A eşittir yüz yirmiden A'mız altmış geldi. E, A altmış ise A'la A'dan neyi? A'dan B'yi çıkaracağım, yetmiş kalmış. altmıştan neyi çıkarsam yetmiş kalır. Bir kere şöyle düşünüyorum. onla toplasam yetmiş yapar. Demek ki onla ilgili bir şey olacak bir kere.
Yani farklı bir şey olamaz. Peki altmış eksi on elli yaptı. Eksi on olmuş olsa altmış eksi eksi on. Bak şöyle olsa altmış eksi ve eksi on var. Eksi ile eksinin çarpımı artıya dönüştürdü. altmış artı ondan yetmiş geldi. Çok güzel. B'miz ne eksi on? Şimdi A'yı altmış buldum. Yerine yazıyorum. C'miz kaçtı? kırktı. Eksi olacak. Eksi kırk. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için eksi kırk. Artı diyorum. B'miz nerede? B. Biraz dağınık oldu. Evet. Eksi on. D'miz nerede arkadaşlar? Bakın eksi soruda vermiş. Eksi altmış. Bak D'yi de aynen yazdım. Sorunun güzelliğine bakın. altmış eksi kırk yirmi. Artı diyorum. Eksi on eksi eksi altmış var. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burada artı altmış geldi. Buradan da eksi on geldi arkadaşlar. yirmi artı altmış mı büyük on büyük altmış büyük altmış eksi ondan da elli geldi. Buradan da cevabımız yetmiş geldi arkadaşlar. Evet. Cevabımız yetmiş geldi. yetmiş bulan arkadaşları tebrik ediyorum. Çok güzel bir soruydu. Evet. Şunu görmek çok zor arkadaşlar ama ben buradan sizleri yavaş yavaş farklı bakış açılarına ve sizleri geliştirmeye çalışıyorum. Bu normalde buranın sorusu değil. Fakat arkadaşlar burada da karşınıza çıkabilir. Bakın buranın sorusu değil ama sizler biraz altyapı edindiğinizi düşünüyorum bu soruyla birlikte. Bakalım bu soruya. Dedik yeni nesil soru falan diyorlar. Bu adam dedik böyle bir şey yapmaya çalışalım. Bakın ne diyor? A sayısı. A sayısı nerede? Şurada. Ne diyor? Eksi sekiz eksi eksi on beş. Bakın öyle. Eksi sekiz eksi eksi on beş. Bu nedir bu arada? Eksi sekiz eksi eksi on beş. Eksi eksinin çarpımı artı. Eksi sekiz artı eksi on beş haline geldi. Hayır böyle değil hocam değil mi? Aynen öyle. Nasıl? A sayısı eksi sekiz eksi eksinin çarpımı artı on beş oldu. Evet. Eksi sekiz artı on beş nedir arkadaşlar? beş büyük sekiz mi? on beş büyük. O zaman işaretimiz artı. on beş eksi sekizden de yedi geldi cevap. Çok güzel. Şimdi B'ye bakalım. B nasılmış? Bak şimdi nasıl yapılıyor? Bu eksi sekiz eksi eksi on beş. Eksi on üç eksi artı yedi. Yani şöyle eksi on üç sistem uymuş. Eksi artı yedi. E ne oldu? Eksi on üç artı eksinin çarpımı eksiden eksi yedi. E ne oldu? Eksi yirmi geldi burası. Tamam. C'ye bakalım. Neymiş arkadaşlar? Nasıl bak. Şuradan başlıyor. Tersten başlıyor değil mi? Şöyle. Artı yedi artı eksi on beş olacak. Artı eksinin çarpımı eksiden artı yedi eksinin çarpımından eksi gelecek. Ve on beşimiz var. Artı yedi eksi on beş. Artı eksinin çarpımından eksi geldi. Çok güzel. on beş mi büyük yedi mi? on beş büyük. O zaman cevabımız eksi olacak. on beş eksi yediden de sekiz geldi. Arkasını D'ye bakalım. D'de de arkadaşlar üç işlem var. Eksi on üç artı eksi dört Artı eksi sekiz. Şıkkını anlayanlar bu D'yi soru çözmüştür. Şimdi bakın hepsi zaten eksi değil mi? Artıları görmeden eksi on üç, eksi dört daha, eksi on yedi, eksi yirmi beş geldi. Şimdi bakalım A neymiş? Artı yedi. B neymiş? Eksi yirmi. Önünde bir eksi var. Artı yirmi yapar. Harikasın. Çözdün artık olayı. Eksi sekiz. C ne? Eksi sekiz. Eksi de önünde var. Artı sekiz. Harikasın. B'miz ne? Eksi yirmi. D'miz ne? Eksi yirmi beş. Artı eksinin çarpımı eksi yirmi beş. Eksi yirmi beş oldu. Evet şimdi yirmi, yirmi yedi otuz beş yaptı. otuz beş eksi kırk beş değil mi? Eksi yirmi ile eksi yirmi beş toplamı eksi kırk beş. Cevabımız eksi on geldi. Evet arkadaşlar. Toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili iki tane güzel sorumuz vardı arkadaşlar ve onları bir kez daha gösterelim. Bu temel nitelikte bir soru. Bu orta seviyeye yakın bir soru. Şu ikisi de arkadaşlar orta ve üst düzeyle ilgili toplama ve çıkarma işlemiyle gelecek, gelebilecek sorulardı arkadaşlar. Sizlere bakın burada bayağı pratik yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like tuşuna basın diyorum. Çarpma ve bölme işleminde bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.